Şimdi polinomlarda sabit terimin bulunmasıyla devam edelim. Şimdi px polinomun sabit terim bulunurken x yerine 0 yazmamız bizim için yeterli olacak. Yani neden x yerine 0 yazacağız? Hemen onu da ispatını yapalım. Px polinomunu versin bize. Ax küp artı bx artı kare artı cx artı d gibi bir ifade versin. Aslında bu polinomun sabit terim direkt diye sorduğumuz takdirde direkt d diye cevap verebiliriz. Fakat ben bunu nasıl bulacağım? X yerine 0 yazarsam şurayı tamamıyla sıfırlamış olacağım ve d direkt kendiliğinden gelmiş olacak. Yani x yerine 0 yazmam sabit terimi bulmaya yarayacak benim için. Fark etmiyor hangisinin için yazdım. Px polinomunun sabit terimini bulmamı istiyorsa benden x yerine 0 yazacağım. Yani aslında bize P0 polinomunu soruyor. Px artı 4 polinomunun sabit terimini soruyorsa x yerine 0 yazacağım. Yine aynı şekilde P4 polinomunu soruyor. Aynı şekilde 2x eksi 3 polinomunun sabit terimini soruyorsa x yerine 0 yazarak ifadenin cevabını bulabilirim. Şimdi ne demiş bize burada? Polinomu vermiş. Buna göre x artı 7 polinomunun sabit terimi nedir diyor. Bak sabit terim, dikkat et. P x artı 7'nin sabit terim diyorsa ben ne yapacağım? X yerine 0 yazacağım. O zaman bana P7'yi soruyor. P7'yi elde etmek için x yerine şurada öyle bir sayı yazacağım ki içerisi 7 olacak. X yerine 4 yazarsam ne olacak? 2 kere 4 8. 8'den 1 çıktı. 7 geldi. Bak P7 direkt kendiliğinden geldi. X yerine 4 yazdım. 3 çarpı 16 eksi 2 çarpı 4 artı 1. 3 çarpı 16 48 eksi 8 artı 1. Buradan da P7 polinomumuz 41 olarak karşımıza gelecek. Yani Px artı 7 polinomunun sabit terimi 41'miş. Şimdi soru 25'te devam edelim. Soru 25'te ne diyor? Çok terimlisi veri diyor. Qx çok terimlisinin sabit terimi 7 olduğuna göre katsayılar toplamı nedir? Bak hem katsayılar toplamı hem de sabit terimi sokmuş işin içerisine. Qx terimlisinin sabit terimi 7. Yani Qx'te sabit terimi soruyorsa bana sabit terimde x yerine 0 yazıyorum. Ne gelecek o zaman? Q0'ın 7 olduğunu biliyorum. Katsayılar toplamını bulurken ne yapıyordum? X yerine 1 yazmam yeterliydi. O zaman Qx'te ben x yerine 1 yazarsam da katsayılar toplamını bulacağım. Yani bana Q1'i soruyor. Yukarıda Q0'ı 7'ye eşitlediğim takdirde A değerini bulacağım. Ondan sonra Q1 değerini de rahatça elde edeceğim. Şimdi Q0'ı bulalım. X yerine 2 yazarsam yukarıda verdiği polinomda. X yerine 2 yazarsam o zaman Q0 yazdım. 2'nin kübünden 8 eksi 5 çarpı 2'den 10 artı A. Q0'ın 7 olduğunu biliyorum. Q0 yerine ben burada 7 yazdım. Eşittir 8 eksi 10 eksi 2 artı A. Attım karşıya. A buradan 9 geldi. A'yı 9 buldum. O zaman yukarıda verdiği polinom şuymuş. Qx eksi 2 polinomu x küp eksi 5x artı 9. Benden ne istiyor? Q1 istiyordu. O zaman x yerine ben burada 3 yazarsam bak Q1 polinomunu elde edeceğim. X yerine 3 yazdım. 3'ün kübü 27 eksi 15 artı 9. Ne gelecek buradan bakalım. 27'den 15 çıktı. 7 5 daha 12 artı 9. O zaman Q1 buradan 21 olarak karşımıza gelecek. Umarım anlaşılmayan bir nokta yoktur.
Şimdi Px ve Qx polinomları için Px artı 2 polinomunu bu şekilde vermiş bize, bağıntısı sağlanmaktadır. Qx'in sabit terimi 5 olduğuna göre Px artı 1 polinomunun katsayılar toplamı nedir? Bak çok güzel bir soru. Qx'in sabit terimi 5. Yani o zaman Qx'in sabit terim demek, sabit terimde ne yapıyorduk? Biz x yerine 0 yazıyorduk. O zaman Q0'ın ben 5 olduğunu biliyorum. Px artı 1 polinomunun katsayılar toplamını. Katsayılar toplamında x yerine 1 yazıyordum. Yani bana P2'yi soruyor. Yukarıda Q0'ı bir bulalım. X yerine 0 elde yazarsam Q0 yazarım. X yerine 0 yazdım. X yerine 0 yazdım. P2 eşittir. 2'nin kübü 8 eksi 4 eksi 3 çarpı Q0 artı 2'nin karesi 4 artı 2 artı 1. Zaten P2'yi soruyordu bizlere. Rahatça elde edeceğiz şimdi. 4 eksi 4 eksi 3 eksi 7. 8'den 7 çıktı. 1 kaldı. 1 çarpı Q0. Q0 da 5'ti. Buradan 5 artı 4, 2 daha 6, 1 daha 7. O zaman P2'nin değeri buradan 12 olarak karşımıza gelecek. Aslında çok zor değil. Sadece soruyu öyle güzel yazıyor ki. Yani soruyu gördüğümüz zaman bizim korkmamızı istiyor aslında. Soru 27'den devam edelim. Şimdi polinom veriliyor. Px artı 8 polinomun sabit terimi 15 olduğuna göre diyor. O zaman sabit terim bulurken biz ne yapıyorduk? X yerine 0 yazacağım. Yani P8'in 15 olduğunu ben buradan biliyorum. Qx artı 1 polinomunun sabit terimi kaçtır? X yerine 0 yazdım. Yani Q1 polinomunun kaç olduğunu soruyor bana. Şimdi yukarıda verdiği polinoma bakalım. P8 oluşturmak için ne yapmam lazım? X yerine 2 yazmam yeterli benim için. X yerine 2 yazarsam ne gelecek? P8 bölü Q1 eşittir. 2'nin karesinden 4 eksi 4 artı 5 gelecek. Bunlar birbirini götürdü. P8'in 15 olduğunu biliyorum. 15 bölü Q1 o zaman 5 gelecek. Ve buradan da zaten Q1 polinomunun 3 olduğunu rahat bir şekilde görebiliriz.